Ben buradayım, tamam. Açılışımız için de siz değerli misafirlerimize tekrar teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun diyoruz.
Siz geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Fuarda standı olan arkadaşlarımıza hayırlı olsun.
Başarılar. Abi bismillah.
Ya Allah bismillah.
Ya Allah bismillah.
Biz Türkiye'nin birçok şehrinde moda ve alışveriş festivali düzenliyoruz ve hanımların her zaman yoğun ilgisi vardır. Vanlı hanımlar da bize çok ciddi anlamda Van'a da gelin diye çok talep gösterdiler. Firmalarımız da Van'da firma tanıtımlarını yapmak çok istediler. Hiç tereddütsüz geldik. İçeride seksen tane firmamız var. İstanbul, Ankara, Konya, Bursa olmak üzere Van'dan da katılan firmalarımız var. E, yine farklı çevre illerden de katılan firmalarımız var. seksen katılımcıyla Van Expo Fuar Kongre Merkezi'nde on sekiz Eylül akşam ona kadar burada tüm Vanlı hanımları ve çevre illeri bekliyoruz. Biz başta Van olmakla birlikte tabii ki İran hanımları da fuarımıza bekliyoruz. Açıkçası tüm hanımlar, yani <laughs> hani kıyafeti seven, alışverişi seven, e, giyinmeyi seven tüm Vanlı, çevre illerden olan hanımlar artı İran hanımları biz fuarımıza e, bekliyoruz.
Ee, Ankara'dan geliyoruz. Üzeyir Yarar, Çağrı Giyim markası olarak katıldık. İlk festivalimiz. İnşallah esnafa hayırlı olur, Van'a hayırlı olur diyelim inşallah. Ya Van'la ilgili tabii biz bir birikim üzerine geldik. Ee, biz Ankara'da doksan altıdan beri imalat ve esnaf olduğumuz için çok müşterimiz var Van'dan ve kaliteli müşterilerimiz var. Beklenti içerisindeyiz. İyi geçeceğini umuyoruz ve devamının da olacağını düşünüyoruz. İlk kez geldim. Ee, gerçekten havası çok güzel, böyle tertemiz bir havasını e, ve değişik bir rahatlık hissettim Van'da.
Ee, tabii e, merkezi daha gezmedik. Direkt buraya geldik, havaalanından buraya geldik. O yüzden bu tarafı daha tahlil edemedik. Ama e, iyi geçeceğini umuyoruz. İnşallah iyi olacağını düşünüyoruz. Bence gerçekten iyi bir fırsat. E, fiyat bakımından, kalite bakımından buraya katılan esnafın çoğunluğu imalatçı. Yani imalattan halka diyebileceğimiz reklamı burada çok rahat kullanabiliriz. Ee, yani üretim maliyetine neredeyse ürünleri veriyoruz. Bunu çok iyi değerlendirmeleri lazım. Hem yaz ürünleri hem de yeni sezon sonbahar kış ürünlerini ikisini birlikte bulabilecek en iyi bir ortam. Yani bunu mutlaka değerlendirmeleri lazım.
Daha da gezecek yerler var.
İnşallah kısmet olur.
Rabia şalonlarınız var.
Ya işte oraya kadar şimdi gideceğiz.
Ne bağları?
Nerede bu?
Vallahi gel hep farklı taraftan devam edelim.
Kelebekte şey olacak.